Keber kapore.
Kapore.
Capovera.
Latince adı.
Çok güzel turşusu oluyor. Aynı zamanda ilaç sanayinde kullanıldığı söyleniyor. Biz bunun turşusunu yapacağız. Köyde belli noktalarda var. Bunları şimdi toplayacağız. Bir kavanoz yeter bize.
Gel.
Dikenli bir bitki. Cidden ben bunun turşusuna bayılıyorum ya. Çok güzel turşusu oluyor. Önceden bunun fabrikası var, turşu fabrikası. Yurt dışına satıyorlardı. Çocukken biz bunu toplayıp satıyorduk. Şimdi turşusunu yapıyoruz. Dikenli olmasa toplaması kolay aslında da. Kafaya koyduk. <clears throat> Bir kavanoz toplayacağız illa ki. Bir kavanoz bunun turşusunu yapacağız. Kapuren. Biz buna şebelat diyoruz. Onlar kapore diyor da. Çok da güzel turşusu oluyor aslında. Kimse toplamadığı için üzerleri yoğun.
Çok fazla.
Evet. Eskiden toplayıp satıyorlardı bunu. Şu an niçin toplamadıklarını bilmiyorum. Biz ilaç yapıldığını tahmin ediyoruz ama bilmiyorum artık ne yaptıklarını. Bir kavanoz doldurursak bize bence yeter. Nedense hep engebeli yerlerde oluyor bu dikensiz bitki.
Dikkat et. Neden öyle acaba?
Bilmem. Demek ki kıraç yerleri seviyor.
Toplamaya devam.
Devam. Toplarken karşımıza çekirge çıktı. Vay çekirge. Epey de var ama gerçekten büyükmüş. Ne yapıyorsun sen? Hep dağ yamaçlarında var. Çoğu da çiçek açmış. Bu çiçek açanlar da.
Şu abimin satın aldığı var ya.
Evet. O çiçek açtıktan sonra bir meyve veriyor.
Pahalıya almış onu.
O meyve var ya, harika bir meyve. Onun turşusu daha güzel oluyor aslında. Çiçekten sonra meyveye dönüyor bu. Bir kavanoz. Şebellah için uğraşıyor. Bakalım bu kavanozu tamamlayabilecek mi? Görüyorsunuz ha. Toplaması o kadar kolay da değil aslında da. Çocukken köydeki çocuklar bunları toplarlardı. Satar para kazanırlar. <laughs> Bunu su içerisine koyuyoruz. Aynı zeytin tatlandırır gibi 2-3 defa suyunu değiştiriyoruz. Tatlıya dönüştüğü zaman içerisine ne koyuyoruz? Sirke.
Sirke, tuz.
Sirke. Aynı. Onunla da normal turşu basar gibi basıyoruz.
Evet, limon. Turşu.
Acı suyu çıktıktan sonra.
Evet.
Peki. Biz toplamaya devam edelim. Kendinize iyi bakın.